Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma ve yeni kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ee, yeni kanal açalı aslında iki üç gün oluyordu ama çalıştığım için videoyu da çekemiyordum. Zamanım olmuyordu. Evden zaten oradan beş altı gibi geldiğim için videoyu da çekeme, çekmekte zorlanıyordum. Hemen gelince yatıyordum. Ee, o yüzden şimdi çekme vakti buldum. Bugün hastaneye gittim. Sonra sağlık ocağına gittim hastane derken. Yüzümde bazı şeyler çıktığı için aslında sivilce diyorlar, kut mu diyorlar. On, o yüzden doktora göründüm. Cildiyeye git dedi. Ee, şimdi de bugün de boş zamanım olduğu için video çekeyim dedim. Ee, yeni kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, kendinize, sevdiklerinize iyi bakmayı, iyi davranmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.